Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir ekşili köfte ile geldim. Ekşili sumaklı bulgur köftesi yapacağız. Hem lezzetli hem ekonomik. Veganlar için de güzel bir tercih olabilir. Bu nefis yemeğin diğer ismi de hılorik ekşisidir. Buyurun yapımını görelim. Öncelikle yoğurma kabımın içine bir su bardağı irmik, bir su bardağı çiğ köftelik bulguru aldım. Üzerine iki su bardağı kaynar su ekliyorum. Bardak ölçüm iki yüz milimlik. Bir çay kaşığı tuz ekledim. Güzelce karıştırıp kapağını kapatacağım. Bulgurlar yumuşayana kadar bekleteceğim. Yaklaşık yirmi dakika kadar yeterlidir. Bulgurlar şişene kadar ben de soğanları hazırlayacağım. Evet, üzerini kapatalım ve bekletelim yirmi dakika. Bu arada bir çay bardağı tane sumağı bir kabın içine alıyorum. Üzerine bir su bardağı kadar sıcak su ekliyorum ve bir çay kaşığı kadar da tuz ekleyerek sumağın ekşisini suya vermesini bekleyeceğim. Bu arada bulgurlar da yumuşadı. Üzerine bir çay kaşığı kadar karabiber, iki çay kaşığı kimyon ekledim. Bir adet yumurta kırdım. Güzelce yoğuruyorum. Yoğurma esnasında bir su bardağı un ekleyerek yoğurmaya devam ediyorum. Bardak ölçüm iki yüz milimlik. Güzelce özleşene kadar bu şekilde yoğuralım. Zaten çok kolay yoğruluyor. Hemen hazır oluyor. Bu arada bu yemeğin gerçek orijinal tarifinde soğanlar piyaz şeklinde doğranır.
Ben bir baş kuru soğan, üç dört diş de sarımsağı böyle küçük bir el rondosundan geçirdim. Çünkü böyle iri iri soğanlar kaşığa gelsin istemiyorum. Ama orijinal tarifinde piyaz şeklinde doğranır. Yani ay şeklinde doğranarak hazırlanır bu yemek. Ama siz istediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Tencereme zeytinyağı ekledim. Özellikle tereyağı kullanmadım. Veganlar da yapsın diye. Zeytinyağında soğanı, sarımsağı pembeleşinceye kadar güzelce kavuruyorum. Annem bu yemeği kavurmayla yapardı. O da çok güzel olur. O şekilde ben etsiz yapacağım bugün. Bir yemek kaşığı domates biber salçası karışık, onu ekledim. Salçalar güzelce soğanlarla beraber kızarana kadar kavuracağım. Dediğim gibi siz isterseniz et kullanarak da yapabilirsiniz. Bir avuç kadar da kuru reyhanı böyle ufalayarak ekliyorum. Salçalar güzelce kavrulduktan sonra üzerine bir litre su ekleyeceğim ve kaynamaya bırakacağım arkadaşlar. Annem bu yemeği yaparken içine bir küçük çay bardağı kadar haşlanmış börülce kullanırdı ve kavurmayla yapardı. Ben bu şekilde sade yapıyorum ama sade de yapılır, bu şekilde de yapılır, öyle de yapılır. Ben hiç et kullanmadım, hiç tereyağı kullanmadım. Bu şekilde sade bir şekilde yapmak istedim. E çünkü benim kızım vegan, onun için hazırlıyorum. E, köfteleri böyle bu şekilde elimde yuvarlayarak şekil veriyorum. Küçük küçük misketler. Çok küçük de yapabilirsiniz, orta büyüklükte de yapabilirsiniz. O kadar lezzetli oluyor ki ağızda dağılan bir köfte, böyle bulgurlar ağızda dağılıyor. Çok güzel bir lezzet, harika bir tarif, yöresel bir lezzet. Evet, köfteler hazırlandı. Şimdi pişirme aşamasına geçelim. Bu arada suyumuz da kaynıyor, görüyorsunuz. İçine bir çay kaşığı kadar veya yeteri miktarda tuz ekleyebilirsiniz. Ben bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Şimdi köfteleri yavaş yavaş içine bırakıyorum.
Hem ekonomik hem çok lezzetli ve gerçekten o sumağın lezzeti bambaşka bir tat veriyor yemeğe. Eğer sumak yoksa evinizde limon tuzu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde köfteleri içine bırakıyorum. Şimdi sumak da görüyorsunuz rengini, ekşisini suya bıraktı. Süzerek yemeğe ekliyorum sumağı. Bu şekilde. Şimdi artık kapağını kapatacağım. Ağır ateşte yirmi dakika kadar pişmesi yeterlidir.
Thanks for everything.
Evet, görüyorsunuz. Çok güzel de pişti. Dediğim gibi siz isterseniz soğanları içinde böyle piyaz şeklinde iri iri doğrayabilirsiniz. Ama ben bu şekilde biraz daha küçültmek istedim. Ara ara karıştırdım. Artık yemeğimiz hazırdır. Zaten çok çabuk pişiyor. İstediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Biz çok beğeniyoruz tadını. Gerçekten çok lezzetli, ekonomik ve pratik bir yemek tarifi oldu. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.